Kral Grubu tarafından organize edilen Türkiye Müzik Ödülleri'nde en iyi albüm, en iyi erkek sanatçı ve MÜYAP Dijital'de de en çok dinlenen şarkı ödüllerinin sahibi olan Mustafa Ceceli, önümüzdeki günlerde müzikseverlerin beğenisine sunacağı yeni albümünde yer alan Söyle Canım isimli şarkısını kliplendirdi.
Yeryüzünden, gökyüzünden, benliğimden bir haber.
Avcılar'da bir spor kompleksinde Uygur Akkaya yönetmenliğinde gerçekleştirilen klibin çekimleri yaklaşık bir günde tamamlandı. Sabahın erken saatlerinden başlayan klip çekimi renkli görüntülere ev sahipliği yaptı. Klip çekimi arasında bir araya geldiğimiz Mustafa Ceceli, Söyle Canım isimli şarkısını Kral Pop Radyo mikrofonuna anlattı.
Eski bir Erol Evgin şarkısı. Hepimizin çok iyi bildiği bir şarkı. Sözleri rahmetli Çiğdem Talu'ya ait. Bestesi de rahmetli Melih Kibar'a ait. O yüzden benim için apayrı bir yeri var şarkının. Söyle Canım'a yepyeni bir aranjman modeli denedik. Biraz daha hareketli, biraz daha yaz içimizi böyle ısıtan, kıpırdatan.
Galatasaraylılığıyla bilinen Mustafa Ceceli, futbol konseptli klibini ve futbol sevdasını mikrofonumuza anlattı.
Samsun Bey dedi ki ya zaten bir stat şarkısı, İçine bir futbol öğesi koysak mı diye. Tamam dedik, o yüzden gördüğünüz gibi kızlı erkekli bir şu an futbol takımı maç yapma oyuna gireceğim. <laughs> Çocukluğumdan beri çok seviyorum aslında top oynamayı da ikna edemiyorum yönetmenimizi. Bizi de al kadro diyor. Diyor ki bir sene daha çalışman lazım, biraz yedek bekle diyor. Oturuyoruz o yüzden. <laughs>
Ama şutlarınız falan oynuyor muydunuz?
Oynarım abi, çocukluktan beri çok severim yani.
Çok istemesine rağmen klipte futbol oynamadığını söyleyen Mustafa Ceceli, kendisinin sıkı bir futbol takipçisi olduğunu söyledi.
Futbol biliyorsunuz aslında bizim milletimizin ortak noktalarından bir tanesi. Hepimiz mutlak surette severiz futbolu, izleriz. Ben de çok iyi bir izleyiciyimdir. Severim, takip etmeyi severim. O yüzden bakalım şimdi burada böyle bir atmosferi yaşayacağız. Bakalım şimdi burada böyle bir atmosferi yaşayacağız.
Mustafa Ceceli küçük oğlu Arın'la bol bol futbol oynadıklarını ve oğlunun futbol konusunda oldukça yetenekli olduğunu söyledi.
Arın'la bahçede oynuyoruz. Ondan antrenmanlıyımdır birazcık. <laughs>
Arın nasıl, yetenekli mi?
Bence çok yetenekli abi yani 1,5 yaşındaki bir çocuğa göre bayağı iyi top sürüyor. Ama solla vuruyor.
Klip çekimleri sahanın bir yarısında tüm hızıyla devam ederken diğer yarısında ise Mustafa Ceceli ve ekip arkadaşlarının futbol keyfi vardı.
Musti. Kerem'e git. Nuri.
Kaleye isabetli şutlarıyla dikkat çeken Mustafa Ceceli sahalarda ender görülen röveşata hareketiyle de gol kralı Burak Yılmaz'ı aratmadı.